<clears throat> Öncelikle Bitcoin'i inceleyerek başlayalım. Zaten bir bearish flag yapısından söz etmiştik şurada görülen. Daha sonrasında Bitcoin pazartesinin etkisiyle kanalın orta bölgesinden yaklaşık olarak red yiyip aşağıya kanalın alt bandına döndü. Şimdi burada birkaç güçlü emare var. Öncelikle ilk döndüğü yer <clears throat> kanalın orta bandı ve burada güzel bir red yemiş. Shooting star diyemeyiz bu muma. O kadar etkili bir red yok. Fakat bearish engulfing yapısı oluşmuş burada çok net bir şekilde. Yani şuradan sonra da girilen bir short pozisyon kanalın alt bandına kadar çalışmış. Daha sonrasında şurada bir daily resistance'ımız vardı. Support'a dönmüştü şundan sonra. Aynı support'u hızlı bir etkiyle kırdı. Bu şu anlama geliyor aslında. Şurayı reteste yaparsa bundan sonra buranın gerçekten ciddi bir güçlü bölge olabileceği anlamına geliyor ve bunda güçlü bir düşüş habercisi olabileceği anlamına geliyor. Kanalın alt bandı şu anda fiyatı tutmuş durumda. Bir miktar yukarıya itiyor. EMA bandına bakarsak fiyat kanalın alt bandı ve EMA bandı arasında sıkışmış durumda. Genelde bu tarz sıkışmalar hacimli bir şekilde son buluyor. Aşağıya ya da yukarı bunu kestirmek şu anda mümkün değil. Fakat şu anda böyle bir durum mevcut. Kanalın içerisinde hala hareket etmeye çalışıyor Bitcoin. Fakat dediğim gibi kanalın orta bandından red yemiş olması çok bullish bir emare değil. Ben yine pazartesi gününde etkisi bearish olarak bakıyorum fiyata. Bitcoin'de durum bu şekilde. Adada dün bir short açmıştık. Genel olarak adada da bearish bir yapı mevcuttu. Fakat kanalı yukarıya kırmıştı ada. Bakarsak burada çok güçlü bir red yemiş fiyat. Nereden red yemiş? Bu çizdiğimiz kırmızı direnç kutusu alanından yemiş. Bu seviyeden işte yaklaşık olarak bir weekly resistance'a kadar uzanan bir bölge burası. Benim stopum buradaydı. Fakat bu stop giriş seviyeme çektim. Giriş seviyem yaklaşık olarak şuralar. Ben şuralardan giriş yaptım. Ve bundan sonra kanalın içerisine geri döndü. Bu tarz yapılara, yani dışarıya çıkıp geri dönen yapılara false breakout ya da işte deviation denilebilir. Yine burada kanalın altına doğru inecekken burada daily resistance'dan daily support'a dönüşmüş olan daily resistance'dan destek alıyor ve bir miktar yukarıya kendini atıyor. Fakat Bitcoin'deki bearish yapı eğer aşağıya kırılırsa burada da burasının güçlü bir şu bölge bir direnç olarak çalışacaktır adada. Bu yüzden pozisyonumu kapatmak ya da kar almak yerine riskimi düşürerek girişi stop seviyemi giriş seviyeme çekerek devam ettiriyorum trade'i. Burada da dediğim gibi yine bir bearish yapımız mevcut zaten. Flag olarak bir flama yapımız mevcut. Bearish flama. Şu anda durum bu şekilde.